Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel bir siteden bahsedeceğim. Aynı zamanda botunu da paylaşacağım. Bu siteyi de, bu botu da yeni buldum. Ama yeni bulmama rağmen çok güzel ee, kazanç elde ettim. Şimdi öncelikle bir sitemize giriş yapalım. Aslında çok da siteye gerek yok da e, siteye bir kere üye olduktan sonra otomatik olarak sürekli Dogecoin atacak. Şimdi sitemiz şu şekilde. Aşağıya açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Şimdi bu siteye öncelikle giriş yapabilmemiz için bizim FaucetPay'den önce bir Dogecoin adresimizi kopyalamamız gerekiyor. Yine FaucetPay'e giriş yapıyoruz. Deposit'e tıkladıktan sonra alt taraftan Dogecoin adresimizi kopyalıyoruz. Üstüne bir kere tıklamamız yeterli. Sitemize geri geliyoruz. Şimdi burada garip bir sistem var. Öncelikle şu altta şimdi bir reklam çıktı. Bu reklama bir kere tıklıyorsunuz. Kırmızı daire içindeki. Garip bir şey. Burada herhalde anladığım kadarıyla öyle diyor. Şurada garip bir şey yazıyor. Tam anlamadım ama denedim oldu. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Ardından şu üstteki reklam var. Bu reklama bir kere tıklayın. Hemen geri gelin. Şimdi alt tarafta yeni bir sayfa açıldı. Öncelikle şurada hesap var. Bunu bir çözmemiz gerekiyor. Şu hesabı bir çözelim. Evet. Hesabı çözdü. Yani bu aslında bu hesabın bende botu var. Onu kendi kendine çözdü. Onu da yakında e, boş bir zamanda videosunu paylaşacağım. E, hesabımızı çözdük. Unutmadan şu yukarıdan bir Developer Tools'umuzu başlatalım. Açılmış mı kontrol edelim. Evet, açılmış. Şimdi şu e, Enter e, Wallet FaucetPay dediği yere kopyaladığımız Dogecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Hesabı çözdükten sonra da claim diyoruz. Ve evet, şimdi şöyle bir sayfa geldi karşımıza. Bir dakikadan geriye doğru sayıyor. Şimdi bu geriye doğru sayarken şu e, buradaki şeyleri dikkate almayın. Şimdi geriden doğru saydıktan sonra sayfa yenilenecek. Bize oradaki e, şey lazım. E, Dogecoin adresi lazım. Pardon, cookie lazım. Şimdi burada geriye doğru sayarken bir yandan da biz botumuza giriş yapalım. Botun linkini de aşağıya vereceğim. Oradan indirebilirsiniz.
Termux Unlimited DOGE özelliklere tıklıyoruz. Üstüne basılı tutup sağ taraftan kopyala ve Termux'tan yeni bir sayfa açıyoruz. C D boşluk botun yolunu yapıştırıyoruz. Sonra bir slash enter P H P bot nokta P H P enter ve bizden e, user agent istiyor. Bunun içinde şimdi gördüğünüz gibi bir dakika dolmuş. Developer Tools'a geri geliyoruz. Üstten claim DOGE e, coin iki nokta iki çizgi üstte DOGE yazıyor. Şimdi aşağıdan en aşağı tıklıyoruz. Sağ taraftan gidiyoruz. Şuradan user agent kopyala, bota gel. Yapıştır, enter. Şimdi cookie istiyor. Yine aynı şekilde geliyoruz. Sağ taraftan cookie var. Üstüne basılı tutuyoruz. Kopyala, bota gel, yapıştır. Ve işlem bu kadar. Çakışmaması için de bot başlattıktan sonra hemen şu sayfaları kapatın ki yeni cookie gelmesin. E, çünkü bir dakikada hemen yeni cookie atıyor size. Ve orada bir çakışma yaşanmasın. Evet ve gördüğünüz gibi botumuz şu anda başladı. Üstte şurada yeşil yazılı olan yerde sizin e, adresiniz yazıyor. E, FaucetPay'deki DOGE adresiniz yazıyor. Şurada balansınız yazıyor. E, şu günlük sanırım çekim limitiniz yüz seksen. Burada da bir dakika geriye doğru sayıyor. E, belli bir Dogecoin adresine, yani e, DOGE sayısına ulaştıktan sonra otomatik olarak sizin FaucetPay adresinize gönderiyor. Açıklamalar kısmına e, botun linkini, sitenin linkini ve aynı zamanda FaucetPay'in linkini de paylaşacağım. Oradan üye olabilir ve Dogecoin adresinizi oluşturabilirsiniz. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.